Tanrı'nın en parlak meleği, baş melek Lucifer. Bir zamanlar ışığın taşıyıcısıydı. Fakat bir gün içindeki gurur Tanrı'ya başkaldırdı. Neden? Çünkü o, insanların meleklerden üstün kılınmasına razı gelmedi. Ben ateşten yaratıldım, o ise topraktan, diyerek öfkelendi. Ve o an, cennetteki ilk savaş başladı. Lucifer ve onu takip eden melekler, Tanrı'nın emrine karşı geldiler. Ancak Tanrı buyurdu, "Işığını senden alıyorum, artık karanlığın efendisisin." O günden sonra Lucifer şeytana dönüştü. Ama savaş gerçekten bitti mi? Çünkü Tanrı insanı yaratırken şeytana da izin verdi. Onları kandır, dene ama benim sadık kullarım sana uymayacak. Peki sen bu savaşta kimin tarafındasın? Bir sonraki videoda şeytanın İsa'yı çölde nasıl kandırmaya çalıştığını göreceksin. Abone ol ve devamını kaçırma.